Sonbaharın güzelliği. Şimdi buranın bir köyüne süt almaya gidiyoruz. Süt alıp hem ev bakmaya hem süt almaya. Burada 20 dakika sonra veyahut da yarım saat sonra hava kararacak. Türkiye'de bundan 2,5 saat önce kararmıştır. Bak Türkiye'de şimdi saat kaçtır? Saat 9.30'dur. 9'dur, 9.30'dur. Efendime söyleyeyim. Tabii kaptanımız yine değişti. Kaptanımız kim? Ahmetciğim. Bay bay bakayım koçum benim. Ahmet'in de Türkiye'ye çok çok selamı var. Bir de yanımda yedek kaptan var. Yedek kaptan. Bak yedek kaptanı gösteriyorum. Yedek kaptan da burada koçum benim. Emirkan. Bay bay bakayım. Aslanım benim. Tabii neredeyiz? Strasbourg'da. Bak arazi tamamen bahar geldi havası. Bak bu taksi hata yaptı.
Adamlardaki araziye bak. Yani bizim köyde arazi mi var?
Bu yol nereye gidiyor Ahmetciğim?
Itenheim, Savarna.
Paris yolu değil, değil mi bura?
Paris'e de geçebilir bu yol.
He, yok. Buradan mesela nereye gidiyor? Hangi ile gidiyor?
Şu anda Savarna'ya gidiyor.
Savar il mi?
Savarna belediyelik.
He, yok. İl olarak nere var?
İl olarak Strasbourg şu anda.
Yok yok, ilerisinde.
Mulhouse var.
Ha, Mulhouse, Colmar. O zaman bura İsviçre yolu.
Yok yok.
Colmar yolu mu? Yan yolu.
Aynı yol da değişik, ters yöne gideceğim oraya.
He, anladım. Bura Colmar, Mulhouse'e gider. Oradan da istersen İsviçre'ye geçebilirsin.
Burada her köyde bir fabrika var. Yani bir tane değil. En az 20, 25, 30 tane fabrika var bir köyde. Tabii aynen Almanya'da da öyle. Burada 7-8 yaşındaki araba bizim oradaki sıfır arabayla farkı yok.
Aynen öyle.
Ha buradan Karlsruhe'ye de gidiliyor. Mulhouse. Bura Paris'e de gidiyor. Şu üst yol mu Paris'e gidiyor?
Gidiyor.
Bak bu üst geçitteki yol da Paris'e gidiyor.
Paris'e geçiyor.
Evet.
Buraları yeni yaptılar bu yolları.
Bak karşıdaki de bir köy. Şimdi gideceğimiz yer köy mü Ahmet?
Köy değil mi? Burası ayrı muhtarlıklı belediyelik yapıyor.
Kaç dakika sonra oradayız?
Bir dakika sonra.
Ha, bir dakika sonra oradaysak o zaman kamerayı kapatmıyor.
Emirkan'a eve bakmıyor.
He, kapatmıyorum. Emirkan'a ev bakılıyormuş. Bakmaya gidiyoruz. İnanır mısınız? Bak sanki buraya bahar gelmiş. Baharla sonbahar aynı anda yaşıyor. Baharla sonbahar aynı anda yaşayan yer burada gördüm.
Bura hep böyledir ya. Bir hafta soğuk olur, kar yağar. Bura köy.
Evet.
Köyün yollarına bak. Bizim yollara bak bir de.
Evet.
Bizim Şarışa'da yok böyle yol.
Güzel tabii.